Bunu.
Ben de o ne daktilo mu diye bakıyorum böyle.
O
Ben de öyle
<laughs>
ne hiç aslında hiç de ilginizi çekmedi değil mi?
zannettim. <laughs> İlk öyle zannettim, ne yalan söyleyeyim.
İlginizi çekti mi?
Aslında ilgimi çekti. Ni, niçin burada duruyor acaba dedim.
Varol Bey'in çekmediğini biliyorum.
Yani acaba bir dekor mu ama yok.
Dekor oyuncaklarımız öyle arada bir değişiyor masamızdaki oyuncaklar, dekorlar.
Yani hani o şekilde bir ilgimi çekti.
Şimdi Varol bana bir tane sayı söyle, ben de karesini alayım.
Tamam. kırk dört.
kırk dört. O kolaymış be karesini almak.
Eşittir.
Bir dakika, nasıl yapıyorduk? bir, üç, dört.
Aa.
Aa.
Ya.
bir, iki, üç, dört. bin dokuz yüz otuz altı.
Hmm.
Ya.
Aa, çok enteresan.
<laughs> Çok şaşırtıcı.
Bu şimdi hesap makinesi.
Ya öyle hafife almayınız lütfen.
Tabii. Bu dört işlemi hani çok kolay yapabiliyor. Karekök de yapabiliyormuş ama ben karekökü daha öğrenemedim. Ama eskisini biliyordum.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ben <laughs> bakkal
<laughs>
Öğrenir.
çırağıydım ben bir dönemde. <laughs> Gerçekten bakkal çıraklığı yaptım dayımın yanında ilkokuldayken.
Gerçekten.
O zaman tabii hani bakkal dükkanına çok, Malatya'daydı.
Dayısının varmış herhalde.
Malatya'da çok bakkal dükkanına çok fazla giren yoktu. Bir insan da önce işte şekerlere bakıyoruz, çikolataya bakıyoruz falan. Bir süre doy, doyuyorsun.
Çocuksun hele ki yani tabii.
Onlardan kaçırıyorsun, içeride yiyorsun falan. Ama bir, bir süre sonra o bitiyor. Öyle olunca yapacak bir şey kalmıyor.
Algıda seçicilik değişiyor.
Yani bu vardı ortada. Ya toplamayı nasıl yapar, çıkarmayı nasıl yapar, çarpmayı nasıl yapar derken bayağı hani şey kullanmayı öğrendim.
Peki bir bakkalda olması gereken şeylerden birisi. Yani teknolojik bir şey miydi o dönemde bu?
Evet.
E tabii o zaman şey yoktu. Hani doğru dürüst hesap makinesi, küçük hesap makinesi yoktu.
Hmm. Ya bunu alan bakkal şey, vay be adamın şeyi var falan mı diyorlar?
Facit var.
<laughs> Hesap makinesi var.
Tabii kesinlikle öyledir.
<laughs>
Yalnız onu bilmiyorum da hani bu gerçekten kallavi bir şey biliyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Yani bu bayağı
Ağır, evet.
Abi
dört beş kiloluk falan bir şey.
evet belli.
Ee, ve
Yani.
Baya baya yok.
ve o zaman hani e, bunun, bunun bir de daha önceki versiyonları var. Üç, üç değişik versiyonu var. İlk versiyonu biraz daha da büyük.
Eyvah.
Yani böyle e, şey yapıyorsun.
<laughs>
E, böyle rak- rakamlara basma şeyi yok, imkanı yok. Çevirerek hesap yapıyorsun. Bir nevi abaküsün hani mekanik olanı gibi diye düşünebiliriz.
Ha.
Yani öyle bir şey.
Başka neler yapıyor? Toplama, çıkarma, karekök falan.
Evet, sadece o kadar mı?
Toplama, çıkarma, çarpma, bölme
Bekliyorum.
Karesini alma.
yapıyor.
Ha.
Eşittir neydi?
Bir de karekök yapıyor.
Karekök.
Onu ben başaramadım.
<laughs>
Bu arada evet e, stüdyo şefimiz Deniz e, şöyle dedi.
Çok güzel biraz önce.
Ha bu da eşittirmiş dedi.
Şöyle bir kere çevirdi.
<laughs> Böyle eşittir.
O zaman bu da eşittir.
<laughs>
Süper ya.
Yani mesela diyorsun ki dört yüz elli yedi ile ondan sonra on üçü toplayalım eşittir <laughs> dört yüz yetmiş diye hesap
Denizciğim sevgilerimizi gönderiyoruz sana.
Ay, çok
yapabiliyorsun. Böyle ilginç bir alet.
Ya.
enteresanmış.
Vay be, nereden nereye geldik?
Evet, nereden nereye geldik gerçekten.
Çok gelmişiz ama yani.
Çok beğenmişiz.
Biraz.
<laughs> Çok gelmişiz.
<laughs>
Ben korkuyorum.
Kim bilir nereye de gidiyoruz yani, bilemiyorum.
Mesela ben bu iPad, bu tabletlerin e, çıkması bile bana çok hayret verici bir şey.
Daha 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 neler neler.
Yani hani benim dönemimde çıkmaz diye düşündüğüm bir şey. Beni çok, gerçekten çok şaşırttı.
Ama düşündüğün bir şey değil mi var o?
Evet, yani düşündüğüm bir şey ama mesela bunu hani bunun çok daha ileride çıkabileceğini falan
Evet öyle bir şey var. <laughs>
Teknolojik hiçbir hayaliniz
e, düşünüyordum.
O onu fark etmedi bile,
var mı?
Anla, evet.
farkındasın değil mi?